Doktor bey, benim anüs bölgesi vajina içi dışı ve ağzımda H P V denilen mikrop yani siğiller sardı. Kolposkopi, biyopsi gibi çeşitli yaklaşımlar aldım ama geçmedi. Ben size WhatsApp üzerinden tetkiklerimi ve yapılan müdahaleleri attım. Lütfen bunlara bakınız. Bana İstanbul'da tedavi için elli bin Uranüs doları verdiler ama ben oraya gitmedim, size geleceğim. Beni telefonda güzelce bilgilendirin, beni ikna edin, şifa garantisi verin, şeklinde davranmanız durumunda asla iyileşemezsiniz. Koşulsuz şartsız ve de ön pazarlıksız olacak şekilde gelmenizin yanında, tedavi maliyeti düşürmek amacıyla, size önceden verilen fiyat örneklerini şahsıma göstermeden ve şahsımı diğer gittiğiniz hekimler ile aynılaştırma denkleştirme yapmadan ve rekabet ortamına sokmadan gelmeniz gereklidir. Aksi halde sadece zaman kaybı ve ilerleyerek bozulan sağlığınız ile daha çok uğraşırsınız. Görmediğim, fiziken jinekolojik muayene etmediğim, sağlıklı hekim hasta bağı kurmadığım hiçbir kimseye, öneri görüş tavsiye yorum cevap, minimal ortalama veya maksimal fiyat vermiyorum. Bunları telefon ve internet üzerinden hiç vermiyorum. Sizi gerçek anlamda muayene ederim, tedavi ve maliyetleri, güncel durumunuza göre konuşurum. Bunun dışındaki hiçbir yola da girmemenizi özellikle tavsiye ederim.